Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta sekizinci bölüme hoş geldiniz. Bugün yanımızda Kerem nihayet geldi. Hoş geldin Kerem kanka.
Hoş bulduk arkadaşlar. Ee, kanalım gitti arkadaşlar.
Evet.
Onun için yeni kanal açmak zorundayım.
Evet.
Bugün e, sizden hepinizden duyuru istiyorum. Benim kanalıma abone olup bildirimleri açın ve İlker'in ilk önce kanalına.
Evet.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. E, like atın T L Nuşer'e.
Evet.
E, işleri falan yapacağız arkadaşlar. Biz size evi gösterelim, tanıtalım. E, e, video çekmeden önce biz buraları çok güzel yapmıştık gördüğünüz gibi.
Evet.
E, ve e, tabii bunu İlker demesi lazım ama ben diyorum arkadaşlar. E, İlker senin kanalı değil mi?
Evet.
Neden sen demiyorsun? İlker senin
<laughs> Ne yapayım ben ya?
Ya arkadaşlar kısaca kanalımıza abone olun, e, bildirimleri tümünü işaretleyin ve yorumlara R G Style, e, R G Style yenilmez bu savaş onun, biz bitti demeden bir
Sen adam ya. Adamın dibi bu ya. Aa, sana bir tane vurdum, hadi bakayım.
Oha kanka ne yapıyorsun? Yuh be.
Aynen. Arkadaşlar şimdi biz e, böyle şeyler yapmıştık. Ben mas şeye gitmiştim, böyle madene gitmiştim. Şimdi biz Kerem'le ma ma madene git madene gideceğiz.
Kanka arkadaş, arkadaşlar ve arkadaşlar ve İlker beni sattı.
Yo, ne alaka? <laughs>
İlker İlker kuzeni gelin dedi ki bana Allah senin belanı versin dedi.
Ya yalancı. Tak.
Kanka bir şey diyeceğim. Tam şakanın zamanı değil de şuraya bir merdiven yapak mı?
Kanka bekle, dur bir dakika. Ee, sende su var mı? Dur. Al sen şunu. Dur kanka, vurma be.
Ya vurmayı çok seviyorum.
Aa, kanka.
İlker, karakterler nasıl değişecek?
Al kanka sen bunu, dur bir dakika. Sen bunu al.
İlker bir şey diyeceğim. Bir, İlker bir şey diyeceğim.
Heh.
Bizim ka karakterler nasıl değişecek karakterlerimiz?
Karakterleri değiştireceğim ben. A, gel kanka şimdi ben burada.
Büyük ka kanka ka kanka Kanstane <laughs>
Kem bak. Kanka. <laughs> Kanka ben, ben buradan aşağı iniyorum, sen ben tamam deyince al, alta su at, tamam mı? Ondan sonra gel yavaş yavaş.
Tamam. Kanka bir şey diyeceğim.
Heh.
Bu Kanstane ve Peberken'in şeyini yapalım mı? Skinini.
Yaparız ya.
Kanka nereye?
Kanka iniyorum ben. Aşağıya bekle.
İşte gidiyor özel İlker Bey.
İşte gidiyor.
İlker senin boğulma İlker senin boğulma zamanı geldi, suyu bırakıyor.
Aşağıya doğru kazıyor. Bırak kanka, bırak suyu bırak. Aşağı ineceğim.
Öyle mi? Hadi bırak.
<gasps> Allah! Lan ne oluyor?
Ha bu geliyorum kanka.
Kanka karanlık oldu bir an. Heh.
İşte geliyorum. İlker.
Lan su geldi. Su geldi, kaç.
Ben geldim kanka senin yanına.
Geldim ben. Kanka dur su.
Hadi biraz daha. Öldüm, boğuldum.
Kanka suyu suyu kapat.
Kanka neden kapat?
Allah ölüyoruz arkadaşlar ve Kerem gitti. Ben de gidiyorum.
Kanka gitmez değil mi?
Yok kanka iteme. Kapat burayı, kapat.
Kanka gitmez.
Oo.
Gitmedi kanka.
Oo kanka. Kanka bekle.
He.
Ben geldiğince geleceksin, tamam mı? Bekle dur.
Kanka te, kanka kendine T P'lesene beni. Ben nerede doğdum ya?
Aa doğru lan. Dur te teleport. Dur. Teleport. Tüm oyuncular. Lan yanlış yazdım arkadaşlar. Tüm oyuncular.
Arkadaşlar.
Gel.
Oha nereye geldim lan ben? Lan Herobrine sen benim yanıma mı ışınladın lan?
Evet ben Herobrine'ım.
<laughs>
Oha. Ah!
Arkadaşlar. Ne oldu?
Elmas. Elmas buldum.
Fuck you man. Fuck you man.
Elmas buldum.
Ve arkadaşlar bir şey diyeceğiz. Ee, kısa bir e, şey yapacağız yani.
Elmas. Bak biliyordum bak. Burada elmas olduğunu biliyordum.
Ee, a, İlker, İlker bir dinle, bir dinle.
<gasps> Allah.
İlker bir dinle, İlker bir dinle, bir dinle.
Tamam dinliyorum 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 dinliyorum. Dinliyorum.
Ee, bir şey bak şimdi. E, yakında arkadaşlar e, R G Style klibi gelecek.
Aynen öyle. Şarkı yapacağız. O.
Aynen. İlker'in götüne bakın arkadaşlar, çok büyük.
<laughs>
<laughs>
Oha demir ben ben arkadaşlar çok şanslıyım ya. Ya bu kadar.
Ya arkadaşlar benim şansım zaten bok. Aa kanka kanka aa ya. Şuraya bak, şuraya bak. <gasps>
Ne oldu?
Fuck you man oldu kanka, ne oldu?
<laughs> Kanka gelsene yanıma.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Gel yanıma gel.
Kanka nereye gidiyorsun?
<gasps> Lav var burada. Lav var, dikkat.
Aa kanka şunu örttüm ben, hadi bak.
Kanka kırma.
İşte geliyor özel İlker Bey.
İşte geliyor özel Kerem Bey. Kanka gel şuraya gidelim. Kanka seni.
Kanka senin sesin ne kadar güzel ya.
Sağ kanka ya. Kanka bir şey söyleyeceğim. Sen kaz ka Yo kanka senin sesin de güzel aslında da.
Senin sesin öküz gibi geliyor.
Kanka bir şey.
Videoda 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 izledim, anasını satayım bu kimin sesiydi lan, bir ses geldi benmişim o.
<laughs>
Öküz gibi sesim var.
Ee, kanka ya. Kanka bir şey söyleyeceğim.
He.
Kazma var mı sende fazladan?
Ee, kanka bende bir tane kazma var. O da sensin. Dın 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 dın.
<laughs> Çok güzel laf. Arkadaşlar hep Kerem laf sokuyor ya. Laf lafçılar varsa Kerem'le yarısı yani.
Ya arkadaşlar lafçı varsa zaten götüne eşeği siktir.
<laughs> Ulan Kerem.
A, kanka çekil.
Ulan ama Allah Allah sandı. Aha bu ne kanka, al sen ye. <laughs>
<laughs>
Kanka beni buradan bıraktın ya. Öyle olsun.
Kanka sana ka kazma verdim. Kanka onu, onu kıraman.
What the fuck you bitch you.
E, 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 e.
Yarın G T A San Andreas videosu ister isteyenler var mı?
G T A San Andreas mi?
He.
Ben G T A San Andreas çeker miyim bilmiyorum ya. G T A beş çeksek daha iyi aslında. <laughs>
G T A beş senin bilgisayar kaldırır mı kanka?
Tabii ki de.
Kanka senin Philips'in de neymiş be?
<laughs> Bu arada benim sesim iyi geliyor mu?
Kanka, bir, kanka senin sesin şu anda bana berbat geliyor.
Nasıl geliyor ya? <laughs>
Şaka <laughs> şaka inandı hemen.
Aha! Kanka ilk elmasımızı bulduk ha. Değil mi? beş tane elmas var.
Kanka şu kırmızı şey ne?
Kanka bunlar redstone, redstone.
What the fuck mı?
<gasps> Lan aşağı düşebilirim. Yok düşmedim. Burada lav var ha.
Arkadaşlar İlker'i se... Arkadaşlar İlker yani artık benim sinirlerimi bozdu İlker arkadaşlar.
Heh. Kanka ya. Kanka bir şey söyleyeceğim. <gasps>
Bir şey söyleyeceğim.
Biz burada elmas buluruz. <gasps> Lav var burada.
Bu muydu? Aa dur dur ver yiyeyim onu.
Kanka yeme yeme. Lav var.
<laughs> Ya kanka biz nereye geldik? Evimize gidelim, evimizi yapalım.
Kanka gel üste çık. Üste çık bloklarla. Dur lav var üstte.
İlker beni sattı ya. İlker beni sattı.
Kanka satmadım da. Kanka dur. Meşale. Kanka odunları niye harcadın?
Allah.
Neyse bir şey olmaz da.
Bilmiyorum. E bir şey yok ki kanka, ben neyle gideceğim?
Dur sana taş vereceğim. Şurada lav var. Lava gidelim. Aa bak lav.
E kanka lava gideceksin, öleceksin kanka, neden ölüyor?
Kanka bir kanka suyu su. <gasps> Aha maden bulduk daha. Oha resmen.
Oha resmen.
R R.
O kanka şu mavi şey ne? Şu mavi şey.
Ne kanka? Neredesin?
Şu maviyi görüyor musun?
Oha lapis. Mua.
Oha kokiş.
Kanka bunu bunu bulmak çok zor aslında.
Yok ya. Elmastan zor mu?
Kanka elmastan daha zor aslında. Bu çok lazım bunu. <gasps> Kanka. Dur lan.
E, kanka burada F beş yok mu ya?
Var da kanka Mini World aslında daha kolay bulmak.
Ya kanka bu Steve alma, Steve Herobrine'e benziyor.
Yeah, ben Herobrine'ım.
Ya kanka Herobrine mi daha güçlü Entity üç yüz mü sence?
Bence Herobrine.
Kanka ben eskiden Entity üç yüz zannediyordum ama Herobrine güçlüymüş kanka.
Bence de.
Nasıl bu dünyada bizim Allah'ımız var? Bizim Allah'ımız. O, o e, Mike
Kanka biz kanka bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Kanka burada videonun sonuna gelelim ve dokuzuncu bölümü de çekelim bence yani.
Fuck you man. Yok lan sekizinci aynen.
Aa.
Bu sekizinci bölüm değil mi?
Evet, evet arkadaşlar, biz şimdi bu video, dur kanka çekil önünden.
Tam dokuz.
Biz şimdi bu videoyu bitiriyoruz ve dokuzuncu bölüm hemen gelecek. Hoşçakalın ve bye bye.
Aynen gelecek. Hoşça kalın, Allah belamızı verdi.
Bye bye.
Fuck you man.